Ben Yasemin Gökçen Çavdar, derneğin kurucusu ve başkanıyım. Derneğimiz Tavşanlı'da kurulmuştur. Kurumda kalan çocukların sıcak aile yuvasına yerleştirilmesi için derneğimizi kurduk. Ben de kendim 8 senedir koruyucu aileyim. İkiz kız çocuklarına, iki de Allah verirse oğlum var, bir torunum var. 2017'den beri faaliyetlerimiz devam ediyor. Son yıllarda Tavşanlımızın bizlere gösterdiği teveccühle dernek faaliyetlerimiz çok daha genişleyerek devam etmektedir. Önceliğimiz koruyucu ailelik. Derneğimizin kurulma aşamasından sonra Tavşanlımızda şu anda 40 çocuğumuz aile yanına yerleşmiş, aileleriyle birlikte yaşamaktadırlar. Tüm ailelerimize bu yönden çok çok teşekkür ederiz. 15 ailemiz de şu anda sırasını beklemekte, çocuğunu beklemektedir. İnşallah bu süreç daha hızlı devam edecek. Tavşanlımız merhametin ve şefkatin memleketi olarak daha çok çocuğumuza yüreğini açacaktır. İnancımız sonsuz. Ayrıca erzak yardımlarımız, çocuklarımızın tedavilerine, hasta çocuklarımızın tedavilerine de yardımlarımız devam ediyor. Pandemi sürecinde 300 çocuğa tablet hediye ettik. Her sene çocuklarımıza, ihtiyaç sahibi çocuklarımıza okul yardımlarımız da devam ediyor. Onlara forma alıyoruz. Bayram zamanında bayramlık alıyoruz. Ailelerine erzak veriyoruz. Koruyucu Aile Derneği olmakla birlikte Aileyi Koruma Derneği de oldu. Kadınlarımıza, çocuklarımıza öncelik tanıyoruz ve kadınlarımızı işe yerleştirmeye çalışıyoruz. Sağ olsun organize sanayi bu konuda bizi kırmıyor ve bizden yararlanan çoğu ihtiyaç sahibi annemiz organize sanayide çalışmaya başladı. Önümüzde bizim Koruyucu Aile Günü ve Çocuk Şenliğimiz var. Her sene geleneksel olarak düzenlediğimiz bu şenliğimizi bu sene yine Cumhuriyet Meydanı'nda taşıdık. Tavşanlı Cumhuriyet Meydanı'nda 30 Haziran'da tüm ailelerimizi, çocuklarımızı ücretsiz olarak düzenlenen şenliğimize davet ediyoruz. Hepinizi bekliyoruz. Tüm hayırsever kardeşlerimize, Tavşanlı halkımıza bizleri destekledikleri ve güvendikleri için çok çok teşekkür ediyoruz. 30 Haziran'da buluşmak üzere Cumhuriyet Meydanı'nda hep birlikte Koruyucu Aile Günümüzü kutlayalım inşallah.